Görevin ismi o yüzden öyle.
Adam yayıncı, evet.
Ha.
TOC reporting.
Devam.
The active shooters aren't willing to cooperate. Move in.
Adam direkt yayındayken odasına giriyorsunuz.
Elemanın hatta chatini metini göreceksin.
Hmm.
Şuradan devam edelim. Direkt ortadan girmeyelim. Orası avluya çıkıyor. Top floor'dan aşağı doğru mu yoksa? Bence top floor ya. Ortadan girmeyek. Altlı üstlü kalırız. Balkonlara dikkat et bu arada. Ben devam ediyorum. Sen balkonlara bakar ol.
Ya. 300,
Küçük kapı var.
6, 800,
Şurada küçük bir köşe var. Oraya bir baksana.
50.
Geri gel sonra. Gel.
LSPD, don't get down and put your hands up!
Sivil orada, sivil orada.
Now!
Arkaya saklandı.
Hands in the air!
Direkt flashlık yer burası bu arada. Attım flash'ı.
Get down and don't move!
LSPD.
Adam kaçmış ya bu arada. Flash boşa gitti. Neyse.
Civilians have been taken hostage.
Put your hands up and get down slow!
Rehine var. Vurdum. Rehineyi kurtardım. Eleman etkisiz hale getirildi.
TOC. Suspect is down.
Heyecanlı heyecanlı.
Lead, this is TOC. Coroner standing by.
Suspect cuffed and secure.
Did you see any others?
Tek 9 varmış elemanda ha.
Civilian is ready.
Bağladım.
Lead to TOC. Civilian is secured.
This is TOC. Trailers en route.
Devam ediyorum. Yakında biri var.
Hands up!
Silah çektiği gibi vurdum. Hasar almadım.
Element to TOC.
Bildirdim. Silah da burada.
Suspect is incapacitated.
Çık sen istersen.
Entry team, this is TOC. Make them stable and proceed with mission.
Ben de nişanlıyım ona karşı. Bir anda çekebilir, dikkat et.
Nişanlı mısın?
Çekmedi, tamam. Ama yere eğilmediği sürece sıkıntı, bir anda silah alabilir. Sen gözünü ayırma ondan. Ben sağ tarafa doğru bakıyorum. Aşağı katta yine zanlı var. Silah çektiği gibi ateş ettim.
I can hear.
İndirdim.
Bilo sever ya Latinlere.
Ne alaka lan?
Ne bileyim öyle aklıma geldi.
Tamamdır. Onu tutuklayabilirsin.
Niye sıktın oğlum?
Look away. Suspect is ready.
Silahım, ayna silahla şeyden bakıyorum. Kapı altından bakıyorum.
TOC reporting. Great work, entry team.
Oğlum adamın silahı da varmış lan.
Keep it up.
He.
İyi aldınız onu ha. Bunlar hep puan.
Solda bir banyo var. Küçük. Ondan sonra direkt karşımızda bir tane oda var. Sağ tarafta başka bir odaya çıkan bir kapı var. Sol tarafta koridor.
Bir R'ye bassana be şuna. Basılı tut.
Kırabiliriz.
Şunu çok seviyorum işte.
Çek.
Ya oğlum öyle kırılır mı? Ne yapıyorsun?
Kırılmazmış bu böyle.
Lan aynısını yaptın ya.
Açı diye bir şey var ya. Açı diye bir şey var abi.
Gel anlat. Kırılmazmış.
Sağda sağda. Arada kaynıyordu.
Bir kişi daha var.
Evet arada gidiyordu.
Lan yat yere.
İleride adam var. Bakma bakma bakma.
Aptal böyle değil, böyle sıkılır. Aptal.
Of çok fena vurdun ha. Duvarda da
Yayını
Arka odaya flash atarak giriyorum.
Kate var bak.
Attım flash'ı, girdim içeri.
Duvara tilki çizmişler.
silahlı.
Gitme gitme, bekle.
Depoda.
Nişanlı kal.
Sivil de var orada galiba.
Lan kapıyı kapattım geri.
Police, don't move! LSPD, don't move! Get down and put your hands
Yayıncıyı tutukluyorum.
Civilian is cuffed and good to go.
Bu yayıncı mıydı? Yayıncı değilmiş. Yayıncının arkadaşıymış. Yayıncı içeride.
Yayıncı karşımda.
Silahlı olabilir.
Police, hands in the air! Get down and don't
İçi başkası da olabilir. Vurdum.
Entry team to TOC. We got a suspect here in need of medical attention.
Sen tutukla, ben içeriği kontrol ediyorum.
TOC to element. Clean house, we'll take them out.
Put your hands up and get down slowly.
Michael'ı tutakla. Güzel.
TOC. Evidence secured.
TOC here.
Oo, bildirdiğim şeye bak.
Görmedim.
Şuraya bakınca anlarsın ne olduğunu. Fotoğraflara.
Buna koydum sapık piç kurusu.
This is insane, man.
Ne oynuyormuş lan bu?
Müziğini kapattım.
CS oynuyor.
Aynen. <laughs> Bak şey var burada. Detay bilirsin bak şu an kamerada biz varık ya. Kameraya ateş et. Artık yokuz, kamera dondu.
Chat'te de yazı yazıyorlar ya.
<laughs> He. Oh my god, what the fuck. Şurada bir tane zanlı
Ya monitörüne ne olmuş?
Lead to TOC. One suspect down.
banladık.
Breathing.
Silah nerede bunun?
Lead, this is TOC.
Onlar arkada çok iş çeviriyormuş ya.
Notifying Thames.
Good to go.
Burada bir silah olması lazım, evet.
Shit. Tamam, çıkıyoruz buradan, gel. Yayıncı alındı. Asıl hedef tamamlandı. Kendi hedeflere gidebilirik. Mermi durumumu kontrol ediyorum. Daha var. 10 mermi kadar var tabancamın içinde. Devam ediyorum. Aşağı odaya yönelim. Sen sağdan, ben buradan İneyim.
Sağdan derken ha.
Yani sarmal merdiven ya. Aynı yere çıkacağız. Sol taraf temiz gözüküyor.
Bitti. Sivil muhtemel.
Sol taraf bir odaya çıkıyor. Ben direkt çıktım.
Hands up!
Oh. Suspect down. Suspect down.
Element to TOC. Suspect down. Requesting Thames.
Element, this is
Tamam.
Don't run or reach for hands up!
TOC.
Don't move!
Notifying Thames.
Police! Hands up! Don't worry.
Tüm zanlılar etkisiz hale getirildi.
Good to go. Entry team to TOC. Civvy is ready.
TOC here. We're ready for them.
Sadece geriye siviller kaldı.
TOC. They're down.
Entry team, this is TOC.
Kanıtları topluyorum. Low ready'ye geçtim space'e basarak.
Amına O miner'ı seni he? Gel gel mining odası gör.
Banlı oralara tamam, çok iyi.
Adam.
This is TOC. Send them.
Oo reis. Mine ring
Lead to TOC.
Şurayı da bildirdim, yasa dışı sunucu.
rigleri kurmuş.
TOC to entry team. Secure the area and we'll send forensics in.
Yasa dışı bunlar hep.
Daha bildirmemiz gereken şeyler var sanırım. Bitmediğine göre. İyice bakalım, dağılarak bakabiliriz artık bundan sonra.
Burası büyük daha.
Üst kata sen tekrar çıkıp bir baksana. Ben aşağı kata indim. Zemin kata.
Şu animasyon harbi çok hoşuma gitti yalnız benim.
Benim de çok hoşuma gidiyor.
Ne hoşuna gitti?
Shotgun animasyonu.
Orta kattan ben çıktım bu arada. Yine yayıncı mining odasına falan çıkıyormuş burası.
Sürekli o çık yapıyor böyle açıyorsun ya, o çok hoşuma gidiyor. Şşt diye ses geliyor sonra. Hoş yani.
O senmişsin. Arkandayım, korkma.
O sen olsan bari.
Ne korkacağım oğlum, korkarsan dönüp vururum ama.
Şurada banlıya
Doğru. Yapmışlığı var.
Yaptım evet. Birinin beynini aldım.
bildireceğimiz şey var mı? Ben bu arada bildirmeye sürekli banlama diyorum ya.
Adam beni vurdu ya. Arkasından adam geliyordu. Onu vuracaktım. Adam bir baktım beni öldürmüş.
<laughs> Elemanın odasında da bir şey olabilir ya.
Ben böyle refleks görmedim. Orası açılmıyor.
Elemanın odasına giriyorum. Tuvalete girek bakalım.
Benim ben tipini sik.
Adamı niye sövdün lan?
Çirkin. Oh haplar maplar.
Ya adam çirkin diye az önce küfür yedi, gördün mü?
Lan koyduklarım.
Evet işte.
Çirkin ve zenci.
Figürleri var. Oh patlamadı iyi ki.
Yalnız öyle sıkarken dikkat et. Yerden seken mermi seni de vurabiliyor.
Aa daha fazla figür var. Oo.
Buna lan.
Sanırım bitti ya. Başka bir şey de yok ya.
Oha.
Ne oğlum bu?
Kılıç da absürt bir kılıç yani.
This is insane mi? Insane yaptığın insane değil. Bizim yaptığımız insane öyle mi?
Bak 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 bak.
Bak bak silah varmış ya ona göre.
Heh, bana da mı? Tamam.
Yayıncının. Amına koyduğum seni.
Şu elemanın silahı nerede? Bir fenerin de yere baksana.
Heh, vurayım mı lan?
Yerde senin fenerin vardı. Heh, onun silahı buradaymış. Tamam. Gözükmüyor da.
Bak biri daha varmış.
Tamam.
Tab'dan bakayım bakayım.
Ha, bilgisayar da bildirdim.
Element to TOC. Got it bagged.
Bilgisayar bildirmeyi unutmuşuz lan. Buraya o kadar sokulduk.
TOC to lead. Secure it and keep going.
Buradan müzik açıyorsun geri.
I stream games and mine crypto.
Aynen öyle.
Leave us alone!
Herhangi başka bildirmediğimiz bir şey var mı ya? Burada çok adam vurduk. Belki burada silah da olabilir. Bu arada burada da yerde silah falan var büyük ihtimal. Biz onları bildiremedik. Ve o da bildirilmiş.
Evet anladım.
Sen oralarda biraz daha takıl. Ben bir aşağı kata falan ineyim. Oradan bir şeylere bakayım.
Suspect isn't going anywhere.
Önceki rehineyi vurduk da silahını da bildirmişiz. Tamam. Ben bir aşağı kata gideyim de sen burada orayı biraz daha araştır.
Bu adam biz mi vurduk?
Hangisi duvarın içine girmiş adam mı? Evet, onu biz vurduk. Onda silah zaten hemen dibinde zaten. Ben bildirildi.
Elemanın yüzünün içinden geçmişim de muhtemelen. Yani yüzün yarısı gerçek anlamda yok.
Abi yeter artık %80. RAM kullanımı falan mining odasına falan gir. Burayı bildirmemişiz, tamam.
To TOC. Good to go.
Nereye?
TOC to lead. Forensics notified.
Oğlum bu adam kendisi kayıt yapmıyor. Sen niye bu adamı kaydediyorsun? Ben anlamadım.
Burayı da bildirdik. Oğlum daha ne var ki burada?
Neyse aksiyon sırasında yapmadım en azından. Aksiyon yaptım.
Doğru.
Oğlum diğer silahlar nerede lan biliyor musun? Söyle.
Banyoyu da koymazsın.
Tamam ya. Ne diyorsun Süleyman? Tamam bence değil mi? Y'ye basak.
Allah, bakmadığım bir yer var benim aslında. Oraya da bir göz gezdireyim.
O zaman bak da hallet.
Belki sen gözden kaçırmışsındır belki bir şey diye.
I need my medication.
LSPD!
Rica ederim.
Bana lan senin elinde. Tamam.
Bastım ya.
TOC to element. Good job, everyone. Roll in.
Görürüz şimdi neyi eksik.
Emniyet alınan sivil. Alınan kanıt.
Evet.
Bir tane kanıt eksik. Ne olabilir ki oğlum o? Her yeri dolandık ya.
Onu da bulsak A plus.
Neyse.